Birinci sorumuz dengeye gelme sorusu. Bu cisimler dengeye gelirken boş kısımlar tepe noktasında olmak zorunda. Yani alt taraflar daha ağır olmak zorunda. Yani birincisi şu şekilde dengeye gelecek. Y cismi bu şekilde kesilmiş olan yer dengeye gelecek. Z cismi de aynı şekilde. Sadece dönme açılarına bakmamız gerekiyor. Burası 50 derece olacak. 50 derece tam ortadan kesilmesi lazım 25 derece diye. Dolayısıyla bu cisim döneceği zaman 65 derece dönmesi kafi olacak. Burasından buraya kadar 65 derece. Buraya bakıyorum. Burası yine 25 25 olacak. Ve Y'de bu nokta ne tarafa doğru gelecek? Buraya. 90 artı 25'ten kaç dönmesi lazım? 90 artı 25'ten 115 derece dönmesi gerekir. Diğerine bakıyorum. Bu sefer burası 15 15 olacak. Bu noktanın buraya gelebilmesi için 90 artı 15'ten 105 derece dönmesi gerekir. Dolayısıyla en fazla dönen Y, sonra Z, sonra X'tir. Cevabımız Adana'dır. İkinci soruda ise K tarafından birazcık ip kesilip ne yapılmış? Alfa açısı olacak şekilde bükülmüş çubuğumuz. Çubuk bükülmeden önce ağırlık merkezi tam ortadadır ve T1 ip gerilmesi ile T2 ip gerilmesi birbirlerine eşit olur. Peki çubuk büküldükten sonra ağırlık merkezi nerede olacak? Burada bir 2P'lik bir ağırlığım olacak. Her bir parçaya 2P dedim. Burası da 2P olursa hemen bakıyorum ağırlık merkezi ne olmuştur? Ağırlık merkezi tam ortada olacak. Bu sefer burası değil de birazcık daha diğer tarafa yaklaşacak. Dolayısıyla ağırlık merkezi L'ye yaklaşırsa L'deki ip gerilmesi artar. Çubuğun toplam ağırlığı değişmediği için K'deki ip gerilmesi ne yapacak? Azalacak. Yani T1 artı T2 aslında sabit bir değere eşit. O da 4P. T2 ip gerilmesi artarsa T1 ip gerilmesinin azalması lazım. Cevabımız Bursa'dır. Üçüncü sorumuzda ise 60 kilogram kütleli bir kadın 5 basamaklı bir merdiveni sabit hızla tırmanıyormuş, çıkıyormuş. Ayak kaslarına uyguladığı ortalama kuvvet kaç Newton'dur? Sabit hızla çıkıyorsa hemen K ile L'yi birleştiriyorum. L'nin yüksekliği 15 çarpı 5'ten 75 santim. K'den yatay doğrultuda ne kadar hareket etmiş? 20 çarpı 5'ten 100 yapar. Peki burada Pisagor yaparsak 75, 100, 125 üçgenidir aslında bu. 3, 4, 5 üçgenidir. Kadın sabit hızla yukarı doğru çıkıyorsa aşağıya doğru 60 çarpı 10'dan bir 600 Newton'luk kuvvet uygulayacak ağırlığı. Sabit hızla yukarıya doğru çıkabilmesi için mg çarpı sinüs alfa bileşeninin neye eşit olması lazım? Yukarıya doğru uygulayacağı kuvvete eşit olması lazım. O zaman F eşittir mg çarpı Sinüs alfa. MG'si 600. Sinüs alfa dediğimiz olay karşı bölü hipotenüstür. Karşısı 75. Hipotenüsüne kadar 125. Buradan sadeleştiriyorum. 25'i sadeleştirirsem 3, 5. 600'ü 5'e bölersem 120, 3 ile çarparsam 360 olur. Cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuzda ise çubuğumuzun ağırlığı P'ymiş. Tam ortaya çubuğumuzun ağırlığını P olarak yerleştirelim. Hangi noktadan asılırsa yatay dengede kalır diye sorduğu zaman bakıyorum 2P, P, P. Bu P'lerin tam ortak noktasını bulmam lazım. P'lerin ortak noktası tam şurasıdır. Buraya 2P yazıp bunları imha edebiliriz. Şimdi iki tane 2P'lik ağırlığım var ve bunların ikisinin ortak kütle merkezi neresi olur? Tam ortası olur. 2, 4, 5 birimse tam ortada YZ arasında 4P'lik bir ağırlığımız olur. Dolayısıyla YZ arasından iple asarsak tam ağırlık merkezi üzerinde olacağı için dengede kalır. Cevabımız Ceyhan'dır. Beşinci soru ise bir denge sorusu. Denge sorusunda net kuvvetimizin 0 olması gerek. 3 tane kuvvetimizi vermiş. Şu şekilde 3 kuvveti bileşenlerine ayırmak istiyorum. F1 kuvveti 1 birim yukarı 1 birim sola. F3 kuvveti 2 birim aşağı 2 birim sola. F2 kuvveti de 2 birim sağa gitmiş. Hemen burada sadeleştirme yapıyorum. Burası 1. Buradan 2'yi götürürsem yani vektörümüz aslında 1'e 1 bileşke hızımız 3 vektörün 1'e 1 şeklinde olacak. Bunu sadeleştirebilmek için yani 0 yapabilmek için ne olması lazım? 1 yukarı bir de sağ olması lazım. Yani şöyle bir vektörümüz olması lazım. Bir yönünde büyüklüğü ne kadar olacak? 1'e 1 ise kök 2 birim olur. Cevabımız Adana'dır. Buradaki soruda ise bir dişli sorumuz. K dişlisi ok yönünde 1 bölü 4 tur döndürülürse N dişlisi kaç tur döner? Dişli sayılarına bakıyorum. Çok yüksek sayılar. Hepsi 8'e bölünebilir. 72'yi 8'e bölersem 9. Burası 2. Burası 8'e bölersem 6. Burası da kaç yapacak? 8'e bölersem 8 yapacak. Dolayısıyla K ve L dişlileri eş merkezli olduğu için 1 bölü 4 tur dönerse L de 1 bölü 4 tur döner. Şimdi M dişlisine bakalım. Dişli sayısı çarpı tur sayısı. 1 bölü 4 tur. Dişli sayımız ne kadardı? 9. O2'nin dişli sayısı ne kadar? 2. Çarpı O2'nin tur sayısına bakacağız hemen. Kaç yapacak? Pardon, burada Dişli sayılarını karıştırdık. K'nin 9, O1'in L'nin 2, M'nin 6. Dolayısıyla hemen burayı siliyoruz. L'nin dişli sayısı 2, tur sayımız 1 bölü 4. M'nin dişli sayısı 6, tur sayısını bilmiyorum. NM diyorum buna. Buradan sadeleştirirsem 2, 2 ile de 6'yı sadeleştirirsem M kaç tur atacak? 1 bölü 12 tur atacak. Peki O'ya bakıyorum. O'nun da dişli sayısı kaçtı? 8'di. Aynı şeyi bu sefer M ile N arasında yapmam lazım. M'nin dişli sayısı 6 idi. Attığı tur sayısı 1 bölü 12. Diğerinin N'nin dişli sayısı 8. Attığı tur sayısını soruyorlar bize. Buradan işlem yapmak istersem 2'ye böldüm 4. Burası 3. 3 ile sadeleştirirsem 4. 4 kere 4 ne yapacak? N dişlisi 1 bölü 16 tur atar. Cevabımız Ceyhan'dır. 7. sorumuzda 300 Newton ağırlığındaki bir küre sağa doğru hareket ediyormuş. Küre ne tarafa doğru gelirse dengede kalabiliriz diye soruyor. Şimdi ne tarafa geldiğini bilmiyorum. X kadar hareket ettiğini düşünelim. X kadar aşağıya doğru 300 Newton'umuz olacak. Çubuğun ağırlığı 100 Newton'muş. 800 Newton ağırlığındaki P yükünün ipte oluşturacağı gerilme kuvvetini bulurken ne yapmamız lazım? Sinüs alfa, sinüs alfa da karşı bölü hipotenüsü eşit. 800 çarpı 2 bölü 5 yapmam lazım. 800'ü 5'e bölersem 160. 2 ile çarparsam 320. İpteki gerilme 320 Newton. Peki yönlerine bakalım. İp gerilmesi bu tarafa doğru çevirirken çubuğun ağırlığı ve cisim aynı tarafa doğru çevirilir. Dolayısıyla desteğe göre tork alırsam 4 çarpı 320 eşittir 300 çarpı x artı 1 çarpı 100. İşlem yapmadan önce hepsinden birer tane sıfır siliyorum. 4 ile 32'yi çarparsam 128 eşittir 30x artı 10. Onu öbür tarafa atarsam 118x eşittir 30x. Dolayısıyla burası 120 olsaydı tam ne olacaktı? X 4 çıkacaktı. Ama x 4 olmadan önce, yani 4 bölme gitmemiş olması lazım. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 burası olacaktı. Neresi olacak o zaman? ML arası. Cevabımız Denizli'dir. 8. sorumuzda ise hangileri verilen şekilde dengede kalabilir demiş. İkinci şekilden başlıyorum. Ağırlık merkezimiz burası. Buradaki ip gerilmesi de aşağı doğru çekiyor. Tam ikisinin ortasında bir yerlerde ya da ikisinin arasında bir yerde aşağı doğru hem P hem T çekecek ortak yerleri. Peki aynı ip olduğu için bu iplerin İplerdeki gerilme kuvvetleri birbirlerine eşit olacak. Biz buna T1 dersek T1 ve ikisi eşit olduğu için tam ortada şu tarafa doğru iki tane T1 diyebiliriz. Bunlar aynı noktada olmadığı için ikinci şekil dengede kalamaz. Diğerine bakıyorum. Ortada çubuğumuzun ağırlığı var. Bu tarafa doğru ve alfa açısı yapmış olan bir T bileşenimiz var. T bileşenin iki tane bileşeni olacak. Bir yatay, bir de dikey bileşenleri. Dikey bileşenleriyle P'yi dengeleyebiliriz ama yatay bileşeni dengeleyecek bir kuvvetimiz olmadığı için 3 de dengede kalamaz. Buraya bakıyorum. Bu tarafa doğru bir ağırlığım olacak. Ağırlık bu tarafa doğru çevirir. K tarafından asılan ip diğer tarafa doğru çevirirken L bu tarafa doğru çevirir. Dolayısıyla bunların birbirlerine eşit olma ihtimali var. İp gerilmeleri artı yönde çeviriyorsa P ise eksi yönde çevirir. Eğer birbirlerine eşitse dengede kalabilir. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Bu sorumuz klasik bir tork sorusu. İp gerilmesi kaç P'dir? O noktasına göre tork almamız gerekiyor. P'ler aynı tarafa doğru çevirirken T diğer tarafa doğru çevirecek. Dolayısıyla P'lerin yaratacağı torkla T ip gerilmesinin yaratacağı tork birbirine eşit olmak zorunda. O noktasına göre tork alırsam P'nin uzaklığı 1 birim, P çarpı 1 artı 4P'nin uzaklığı 2 birim, 4P çarpı 2 yapıyorum. T çarpı O noktasına uzaklığı 3 birim çarpı 3. Buradan 6 7P eşittir T çarpı 3 olarak karşımıza çıkar. Burası 7P değil, burası 4 çarpı 2'den 8P olacak. 8'i 1 ile toplarsam 9P, 9'u da 3'e bölersem T eşittir 3P olur. Cevabımız Adana'dır. 10. sorumuzda ise şekildeki düzgün türdeş kare levhanın taralı parçaları kesilip çıkartılıyor. Ağırlık merkezinin değişmemesi için taralıların tam simetrisinin tekrar çıkartılması gerekiyor. K'nin simetrisine bakıyorum. K'nin simetrisi R yapar. S'nin simetrisi de L yapar. Dolayısıyla simetrik olan parçaları çıkartırsam ağırlık merkezinin yeri değişmez. Dolayısıyla cevabımız R ve L Ceyhan'dır. 11. sorumuzda ise ortak kütle merkezini bulmaya çalışacağız. Küçük olanları en büyüğe doğru götürmeye çalışacağız. Burada en küçükler hangileri? 2 ile 3. Kime götüreceğiz? 5'e. Sonra topladığım zaman 10 ile birleştirmem gerekir. Dolayısıyla 2 ile 3'e bakıyorum. Aralarındaki uzaklık 5 birim. 5 birimse kütleleriyle ters orantılı olarak kütle merkezlerini bulabiliriz. Dolayısıyla tam şu tarafta 3'ten 2 birim, 2'den 3 birim, bu tarafta 5M'lik bir kütle merkezi yaratabiliriz. Daha sonra bakıyorum 5M ile 5M'e.
Tam orta noktası M olur. Bu tarafta bir 10M'lik bir kütlemiz olur. Şimdi ise 10M ile 10M'i birleştirelim. 10M ile 10M arasında yine tam ortada olması gerekir. İkisinin kütlesi eşit olduğu için. Cevabımız ne olacak? O noktasında 20M olur. Cevabımız Edirne'dir. İkinci sorumuz denge sorusu ve iki tane ipimiz var. İki tane ip de dengede ise sağ taraftaki tork sol taraftaki torklara eşit olmak zorunda. İkinci ipten bakıyorum olayıma. İkinci ipten bakarken şu şekilde aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum. Bu taraftaki ağırlıklar bu taraftaki ağırlıklara eşit olacak torkları. Dolayısıyla L, M ve K kesinlikle homojen olmamaları gerekir. Neden? Çünkü L'nin de bir ağırlığı var. L'nin ağırlığını kim dengeleyecek? Ya M ya da K dengeleyecek ve ağırlık merkezi nerede olmak zorunda? Maviyle gösteriyorum. Bu taraflarda olmak zorunda. Ya K'nin ya da M'nin ağırlığı bu tarafta olmak zorunda. Dolayısıyla K ve M kesinlikle homojen değildir. Üçüncü öncülümüz doğrudur. L çubuğu homojendir demiş. K ve M'nin homojen olup olmadığını bilmiyorum. Dolayısıyla L de homojen olmayabilir. Mesela şu şekilde L'nin ağırlık merkezi burada. K'ninki burada. Bu taraftaki torklar neye eşit olacak? M'nin yarattığı torka eşit olursa L de homojen olmayabilir. Dolayısıyla birincisi yanlıştır. K ve M'nin ağırlıkları eşittir. K ve M'nin ağırlıkları L homojen olsaydı K ve M'nin ağırlıkları kesinlikle eşit olacaktı. Ama L'nin homojen olup olmadığını bilmiyoruz. İkinci öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız Ceyhan'dır. 13. sorumuz bir denge sorusu. Sistem dengeliymiş. Alfa açısını arttırılınca hangileri azalır demiş. Yukarıya doğru bir Fy bileşenimiz var. Bu tarafa doğru da bir Fx bileşenimiz var. Şimdi alfa açısını arttırmadan önce aşağı doğru bir cismimizin ağırlığı olsun P. O noktasına göre tork alırsam P çarpı 3 eşittir Fy çarpı 6. Dolayısıyla burada alfa açısının artırıp azaltılması Fy'yi değiştirmeyecek. Neden? Çünkü P değişmiyor. P'nin yeri değişmiyor. 6 bölme olan yer değişmiyor. Dolayısıyla Fy ne yapmayacak? Değişmeyecek. Peki Fx'i hatırlayalım. Fx'i nasıl buluyorduk? T çarpı kosinüs alfa ile buluyorduk. Kosinüs alfada açı değerim arttıkça ne olur? Açı değerim arttıkça değerim azalmaya başlar. Değerim azalmaya başlarsa x ne yapacak? Azalacak. Dolayısıyla fx azalacak. Peki açı değerim artarsa Açı değerimiz artacak burası. Fx değerimiz azaldı. Fy değerimiz değişmedi. T değerimiz de ne olacak bu sefer? T değerim de azalmış olacak. Çünkü bileşenlerden birisi değişmiyorken diğer bileşenimiz küçüldü. Küçülürse de bileşkemiz de azalır. Dolayısıyla hem Fx hem de T azalır. Cevabımız Ceyhan'dır. 14. sorumuzda ise levha K noktasından bir iple asılıyor. İpin uzantısı nereden geçer diye sormuş. İpin uzantısı ağırlık merkezinden geçer. Dolayısıyla ağırlık merkezini bulmamız gerekiyor. Koyu yeşille çizilmiş olan 2M, burası M ise ağırlık merkezini bulabilmek için torktan yararlanırız. Ya da paralel kuvvetlerde uzaklık kütleyle ters orantılı olacak şekilde ne yapılacaktı? Paylaşılacaktı. Yani buradan 1 birim gidersem buradan 2 birim gideceğim. Dolayısıyla tam ağırlık merkezimiz neresi olacak? Burası. K noktasından astığım zaman hop şu şekilde giderse burası neresi oldu? B noktası oldu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. 15. sorumuz ise tork alarak bir denge sorusu. K'nin ağırlığı 6P'ymiş. L'nin ağırlığı ise P'ymiş. Bunların hepsinin uzunluğunu ben 5 olarak kabul ediyorum. 5 santim olarak kabul ediyorum. 5 santim olarak kabul edip işlem yapmaya çalışacağız. Burası 5 santim ise 53'ün gördüğü 4, 37'nin gördüğü 3'tür. Dolayısıyla burası 4 santim oldu. Yukarısı için de 5 dersem 37'nin gördüğü 3. Burası da 4 olacak. Burası 7 oldu. O zaman T çarpı 7 birim uzaklık. 6P'ye bakıyorum. 6P nereden geçmiş? 3'ün yarısından geçecek. Dolayısıyla uzaklığımız ne kadardır? 1,5 santim. 6 çarpı 1,5 ya da 3 bölü 2 artı L'nin büyüklüğü P kadardı. Bu P'yi aşağı doğru indirirsem burası kaç santimde? 3 santimde. 2 santimde buradan geldi. 5 santim oldu. Dolayısıyla 5 çarpı 1 olacak. Buradan işlem yaparsam 6 ile 3'ü sadeleştiririm. 3 kalır. 3 kere 3 9. 5 daha kaç yaptı? 14. T çarpı 7. Her tarafı 7'ye bölersem T eşittir 2P olur. Cevabımız Bursa'dır. 16. soruda ise ip kesinlikle nereden asılırsa dengede kalamaz diye sormuş ve kütleler arasında mx, my, mz ilişkisi olduğunu söylemiş. A noktasından asarsam şu şekilde B ve Z'nin torkları aynı yöne doğru çektiği için dengede kalamaz. Hemen siliyorum.
Birincisi dengede kalamaz. AB arasından bir iple asarsam MX bu tarafa doğru çevirirken Y'ninki bu tarafa ve Z'ninki de aynı tarafa doğru çevirecek. Dolayısıyla AB arasından asarsam dengede kalma ihtimali vardır. İkinci öncülümüz doğrudur. Siliyorum tekrar. Bu sefer B'den asıyorum. B'den asarsam Y'nin tork etkisi yok. X'in ve Z'nin yönlerini çiziyorum. X'in ağırlığı daha fazla olduğu için kesinlikle bu da dengede kalamaz. Dolayısıyla 1 ve 3 dengede kalamayacak. Sonrasında ise BC arasından asarsam Y'nin torku, X'in torku, Z'nin torku. X'in torku kütlesi en büyük olduğu için en büyük olacak. Yine dengede kalmaz. Sonrasında ise C'den asarsam Y ve X aynı tarafa doğru çevirecekler. Z'nin torku olmayacak. Bunda da dengede kalamaz. Dolayısıyla 1'de A'da kalamadı, B'de kalamadı, BC'de kalamadı ve C'de kalamadı. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Şekildeki sistemde yük uç noktasına kadar çekilmek isteniyor. Burası 90 derece 120 santim ise 30 derecenin gördüğü 60 santim. Yani yükü 60 santim çekmemiz lazım. Ve olta makarasının yarıçapı da 5 santimmiş. Her bir turda 2 pi r kadar ip saracak. Dolayısıyla 2 pi r çarpı kaç tur attığını bilmiyorum. Ama bunun kaça eşit olmasını istiyorum? 60 santime. 2 çarpı 3 çarpı olta makarasının yarıçapı 5 çarpı n eşittir 60. Buradan kaç yapacak? 3 ile 5'i çarptım 15. 2 ile çarparsam 30 n eşittir 60 ise n buradan kaç yapacak? 2. Cevabımız Bursa'dır. Makara kolunun kaç santim olduğu hiç önemli değildir. Sadece ip nereye sarılacak onu bilmemiz gerekiyor. Cevabımız Bursa'dır. Ağırlığı önemsiz çubuk şekildeki gibi dengede kalabilmesi için X ve Y'nin ağırlıklarının ya T1 noktasında ya T2 noktasında ya da arada bir yerde olması gerekiyor. T2 noktasında olursa hemen Y ve X'in ağırlığına bakıyorum. Y'den 1 birim uzaklıkta, 2, 4, 6 birim X'ten uzaklıktaysa Y'nin ağırlığı 6, X'in ağırlığı 1 olabilir. Dolayısıyla 1 bölü 6 yapar. Tam tersi T1 sınır noktamız bizim için. O yüzden bakıyoruz. X'ten 2 birim, Y'den ise 5 birim. Dolayısıyla X'in ağırlığı 5, Y'nin ağırlığı 2 olabilir. Dolayısıyla bu da 5 bölü 2 yapar. 5 bölü 2 ile 1 bölü 6 arasında her değeri alabilir ama bunlardan sonraki değerleri, yani 5 bölü 2'nin üst tarafında 1 bölü 6'nın alt tarafındaki değerleri alamaz. Cevabımız Adana'dır.
19. sorumuzda ise eşit bölmeli düzgün ve türdeş çubuklar iplerle tavana asılarak 1, 2, 3 konumlarındaki gibi tutuluyorlar. Buna göre çubuklar serbest bırakıldığında hangileri verilen konumda dengede kalır? Bu sorularda bakmanız gereken tek olay acaba ağırlık merkezinden asılmış mı asılmamış mı? Birinciye bakıyorum, ağırlık merkezinden asılmış, dolayısıyla dengede kalır. İkincisine bakıyorum, ağırlık merkezi burada, ağırlık merkezinin bir döndürme etkisi olacak. İkincisi kalamaz. Üçüncüsüne bakıyorum, tam ağırlık merkezinden asılmış, dolayısıyla bunun da döndürme etkisi olmaz. 1 ve 3 dengede kalabilir. Cevabımız Edirne'dir. 20. sorumuzda testimizin son sorusu. Y dişlisi ok yönünde bir tur çevriliyor. Ok yönünü takip edelim. Bu tarafa doğru dönerse X dişlisi de tam ters yönde döner. Dolayısıyla yükümüz ne yapacak? Aşağı doğru inecek. Aşağı doğru ineceğini bulabilmek için tur sayısına bakmamız lazım. Y dişlisi kaç tur dönüyordu? Bir tur dönüyordu. Yarıçapı da 2R'ymiş. O zaman 1 çarpı 2R. X'in yarıçapı R, tur sayısını bilmiyorum. R'ler birbirlerini götürürse 2 tur ne yapacak? Dönecek. 2 tur dönerse 2 defa çevresi kadar boşaltmış olacak. Çevresini bulurken 2 pi R kaç tur atmıştı? 2 tur atmıştı. Dolayısıyla bu kadar aşağı doğru inecek. Yani 4 pi R kadar alçalır. Cevabımız Denizli'dir.